Ee, hocam bir de bu TOKİ konutlarını sormak istiyorum. Ee, Siirt'te yapılan TOKİ konutları ve en önemlisi şu an Siirt gündeminde merak edilen bu eski devlet hastanesinin yerine yapılacak TOKİ konutları.
Şimdi biz iki bin on birde daha önce TOKİ evler yapılmıştı biliyorsunuz. O, e, organizenin hemen karşısındaki o balkonsuz ve uygun olmayan binalara Siirt'te pek oraya e, teveccüh etmedi. Ve biz e, AK Parti milletvekili olduktan sonra vatandaşların talebiyle ilgili TOKİ'nin olması gerektiğine ve talep olacağına inandığımız için TOKİ'yle irtibata geçtik ve Allah'a şükür şu anda TOKİ üç yüz elli beş konutu e, hemen şeyin arkasında, Eruh Çevre yolunun arka tarafında üç yüz elli beş konut ihale etti ve dört beş aylık bir çalışma var şu anda orada. Yani inşallah yılbaşına kadar üç yüz elli beş konutu camisiyle, okuluyla, ticaret merkeziyle beraber halkımızın hizmetine sunacağız. Ve orada iki artı bir evler, üç artı bir evler, herkesin kendi ihtiyacına göre. Yani TOKİ e, Siirt'teki bu çalışmayı gerçekten e, sağ olsun talep olmadan, çünkü normalde TOKİ bir yere gireceği zaman talep topladıktan sonra giriyor. Ama biz bunları en azından dedik e, talep olmadan bir Siirtlerin hizmetine sokalım, görsünler. Ondan sonra zaten fazla talep oldu mu inşallah bunun ikinci etabını başlatacağız. Ve bilmiyorum yani siz gidip gördünüz mü? Şu anda yedi sekiz tane blok Allah şükür kabası bitmek üzere. Diğerleri de inşaat devam ediyor. Yıl sonunda alınan e, aldığımız bilgiye göre ki oradaki müteahhit arkadaşımız da buralı, Siirtli, Allah razı olsun, güzel bir şekilde yapıyor. Yıl sonuna kadar konutları teslim edeceğini vaat ediyor. Ve üç yüz elli beş konutta e, Siirt e, şeyinde yeterli olmamakla beraber iyi bir sayı. Ama inşallah bunun da arkası gelir. Şimdi eski devlet hastanesi, biliyorsunuz onun karşılığında yeni bir devlet hastanesi yaptı. TOKİ o araziler karşılığında yeni bir devlet hastanesi yaptı. Ve yaklaşık bir kırk elli tonluk bir devlet hastanesi yaptı ki muhteşem bir devlet hastanesi. E, TOKİ bunu yaparken tabii eski devlet hastanesinin arazisini ve şu anda üzerinde diyaliz hastanesi olan diyaliz merkezinin olduğu S S K binasındaki araziyi aldı. Tabii diyaliz hastanesi, diyaliz merkezi Sancaklar Vakfı tarafından yapılmış ki burada da onlara teşekkür ediyorum. Güzel bir hizmetleri var. Sancaklar Vakfı'nın yapmış olduğu bu diyaliz, diyaliz merkezi otuz yataklı. Yeni devlet hastanesinde yapılacak olan yer, ayırtılan yer ise on üç yataklı. Ve bu yeni. Yazık yani toplumda da öyle bir hassasiyet oluştu. Toplumda bu e, yerin yıkılmaması gerektiğini ve TOKİ'ye verilmemesi gerektiği konusunda güzel bir fikir oluştu. Bunu sağ olsun medyada hep dile getirdi. Biz bunun üzerine Sağlık Bakanımızla, TOKİ Başkanımızla, buradaki yetkililerle durmadan görüşmeler yaparak sonuçta bir e, sonuca ulaştık. Yani sonuçta bir e, mutlu sona ulaştık. Diyaliz Hastanesi'nin, diyaliz merkezinin ve S S K binasının olduğu arazi TOKİ'den ama Sağlık Bakanlığı'nın yedi trilyon para karşılığında, ki yedi trilyon para da değil, Türkiye'nin herhangi bir yerinde Sağlık Bakanı'na ait bir arazi değiş tokuş ederek burayı tekrar biz e, hastaneye bıraktık. Ve şu anda e, orası yine aynı şekilde diyaliz merkezi olarak hizmet ediyor. Ve Sağlık Müdürlüğü'ne S S K'nın, eski S S K'nın olduğu yeri de halk sağlığına ve Sağlık Müdürlüğüne tekrar vererek orada o yapılan e, <clears throat> eski binadaki yapılan çalışma hepsini oraya attık. Ve şu anda onlar da hizmet yapıyor. Artı geri kalan arka taraftaki araziyi de altı yedi Ekim olaylarında o yani okul yakan, Moğol istilası gibi okul yakan, sağlık ocağı yakan o vampirlerin yakmış olduğu o tahribatı bir nebze azaltmak için yeni bir halk eğitim merkezi için ayırdık. İnşallah onun da parası hazır. Halk Eğitim Merkezi de inşallah bu kısa zamanda o arazi üzerinde e, inşaatı e, devam eder ve güzel bir halk eğitim merkezi üstünde Milli Eğitim Müdürlüğü olmak e, şartıyla güzel bir bina da oradan kazanacağız. Eski Devlet Hastanesi'nin yeri ise biz orayı e, tabii TOKİ'nin arasıdır. Ve TOKİ yeni Devlet Hastanesi'ni yaparken o araziye karşılık yaptı. Yani TOKİ bir hayır kuruluşu değil. Sonuçta para kazanmak amacı bile gütmezse sonuçta bazı şeyleri çarkı döndürmek için bir yerden para kazanacak, bir yerden sosyal konut yapacak. Çünkü TOKİ'nin görevi o. Sosyal konut yapıyor, fakir konutları yapıyor ve bir yerden bir para kazanması lazım. TOKİ'nin bir özelliği hazineden tek bir kuruş para almadan bu işleri yapıyor. Şimdi burayı beleş yap, burayı beleş yap, şuraya beleş yaptığınız zaman TOKİ iflas eder ve Türkiye'nin bir kamburu olur. Şimdi eski Devlet Hastanesi'ni biz oranın, o arazinin özelliğine göre emlak konut için emlak konuta başvurduk. Emlak konut orada nitelikli konut yapsın diye müracaatta bulunduk. Ee, sağ olsunlar Emlak Konut Genel Müdürü Murat Bey bizi kırmadı. Buraya bir ekip gönderdi. O ekibin yaptığı o çalışma sonucunda orada yapacağı binaların yanındaki binalarla kıyaslamasını ve oradaki e, emlakçılarla olan şeylerle ilgili bir araştırma yaptı. Yapacağı binaların çok e, Siirt'te fazla satılmayacağını dair bir rapor hazırladı ki o rapor benim elimde, çok güzel bir rapor. Yani fiyatlara bakarak ya TOKİ'nin değil emlak konutunu yapacağı fiyat, şeyler konutlar çok pahalıya gelecek. Çünkü çok kaliteli malzeme kullanıyorlar, nitelikli konutlar. Yani metrekaresi burada eğer bir normal bir müteahhit metrekaresini bin liradan bin iki yüz liradan hesaplıyorsa emlak konutunu yapacağı bir konut metrekaresi bin dört yüz bin beş yüze geleceği için vatandaşımız pek de rağbet görmez diye Emlak konuttan vazgeçtik. Şu anda biz orayı tekrar TOKİ'nin oraya yine güzel üç artı bir ve iki artı bir şeklinde herkese açık, herkesin alabileceği bir e, konut yapımı için tekrar müracaat ettik. Ve biz orayı e, kesinlikle ha, şunu da diyoruz. Eğer bazılarının dediği gibi orası yeşil alan olacaksa buyursunlar alsınlar. Seviniriz.